Herkese merhaba. Bugün e, Enduro ileyim. Oturduğum yerde street trail tarzı bir sürüş yapacağım. Şu an yorgun görünüyorum, yorgunum. Haftada bir, maksimum iki gün sürebiliyorum. Ben tam bir saat önce yine buradaydım. S D kartı evde unutmuşum, geri döndüm. Tam bir hafta önce yine buradaydım. Yine S D kart evdeydi. Bu çekeceğim videoyu çekecektim ama o gün de çekemedim. üç ay önce yine buradaydım. Bu videoyu çekecektim. O gün çantam çalındı. Çektiğim bu kısımda çektiklerim S D karttaydı, gitti. Bir buçuk ay önce bu videoyu çekecektim. O zaman da tırnağım kırıldı. Yine çekemedim. Yani şu an bu öyle bir video ki umarım çekerken başıma bir şey gelmez. Neyse, hayatımızın biraz özetini geçtiğimize göre artık sürüşe geçebiliriz. Şimdi bugün tek başımayım. Çünkü hiçbir arkadaşım yağmurda gelmek istemiyor. Bunlar Sticker and Accessory'nin bana göndermiş olduğu elcikler. Benim çalınan çantamda, çalınan çantamda sticker ve e, çamurluk vardı. Onları da göstermiştim eski videoda ama maalesef şu an onlar gitti. Sticker and Accessory'nin sayfasına açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Orada elcik, sticker, çamurluk gibi farklı tasarımda ürünleri bulabilirsiniz. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla kendi istediğiniz bir şey bir çamurluk ya da sticker olarak yaptırabilirsiniz. Bu şekilde şimdi bu elcikleri takacağım ve bunlarla bugün süreceğim. Bu arada o gün şöyle de bir şey oldu. Benim bisiklette Syncross'un elcikleri vardı. Ben bu elcikleri bisiklete taktığım için kırmızıları onu çantaya atmıştım. O da gitti. Neyse, en azından şöyle bir şey var. Yağmurda GoPro'da renkler daha güzel gözüküyor. Aa, lan zar zor taktık. Cambazlığa gerek yok. Bunu normal takalım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bunlar bar spin dönerken seleye ucundan bir değiyor. Yani barı fırlatmalı atarsam orada takılır. Ama öyle atmıyoruz, o yüzden sıkıntı yok. Neyse tamam, artık sürüş. Bum bum. Bu arada şöyle bir şey. Elcik harbiden bisikletle renk uyumu olarak harika. Kadro, arka jant, ön jant, maşa, gidon, elcik gerçekten uyumlu. Bugün böyle Türkiye'de çok olmayan bir sürüş videosu yapmaya çalışacağım. Yani hani ben bazen evde sıkılıyorum, böyle açıp hareket yapan birini izleyeyim enduro diyorum. Türk biri yok. Belki sizin de aranızda böyle düşünceleri olan varsa bu video sizler için. Oh, seleden böyle geriye kaymalı tam bir street trail'cı barı oldu.
Mesela merdiven iniş videoma bakıyorlar. Abi fren çok iyi tutuyor, nasıl duruyorsun? Kamyon freni mi? Mesela bakın şu an fren dipte durmuyor. Burada önemli olan, yani şimdi orada herkes sanıyor ki olay frende. Olay sende. Ben burada bak dibe dayadım, freni tutmuyor. Ne yapmam lazım? Tam kendimi o ağırlık merkezinde durdurmam lazım ki fren azıcık tutsa bile işini yapsın. Ama bak şu an olmuyor mesela. Önü taktık ama siz sayın. Gerçekten kafayı yersin yani. Bir yağıyor, bir duruyor. Ben ne yapayım? Farklı bir günden tekrar merhaba. Şimdi o son gördüğünüz full cab'i unutun. Ben bir tane daha atayım.
Daha neler mi? Adamın yapamadığı şey Can abi mesle gel.
O bunny crank gözüktü mü acaba? İşte bu yüzden tek sürmeyi seviyorum. Sizce şimdi yapacağım T R'de ilk midir? Ne gülüyorsun lan?
Cemre'den tanıdım. Hadi. Aa!
<laughs> Bence sayılır ya, değil mi? Bakın işte bu yüzden kalabalık sürmek istemiyorum. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Tertemiz. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? Lan. Oha. Ah, ayak bileğim döndü lan. Evet, şimdi ben yine aşağılara geldim. Onlar aşağıda olduğu için gelmedi. Onlar eğlencede, ben işimi yapmaya çalışıyorum. Diyorlar ki gel sürelim, eğlenelim, iftarı yapalım. Ben diyorum yok. Eve gideceğim. Evet, bugünlük bu kadardı. Ee, bugün bu elciklerle sürdük. Elcikler gayet güzel. Bir tek işte yani bazılarına göre sert kalabiliyor. Elleri biraz acıtabiliyor ama ben yani alışım. Dediğim gibi bu ürünlere Sticker and Accessory'nin sayfasına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sizin istediğiniz bir yazı ya da tasarımı da e, özel olarak yaptırabilirsiniz. Bu şekilde.